Must eat the food. Herkese merhaba ve The Sims 4 Vampires'da bölüm 7'ye hoş geldiniz. Şu anda bir değişiklik var evimizde. O da Margie. Daha doğrusu Margie. Niye Margie diyorum bilmiyorum. Büyük ihtimal hala Toddler'ın etkisinde kaldığım için ona Margie diyorum. Her neyse, Margie'yi değiştirdim. Oha. Ne oluyor? <laughs> Peki, hapşurdu. Margie'nin kıyafetini değiştirdim çünkü iyi değildi ve beğenmiyordum. Ayrıca biraz şimdi vampir olduğu için Margie <laughs> biraz vampir, kıyafetlerini değiştirmeyi düşündüm. Çünkü önceki kıyafetleri çok uymuyordu. Personasına, kişiliğine, persona bilmiyorum. <laughs> Her neyse, Margie'yi değiştirdim o yüzden. Öyle. <laughs> Ve onun dışında yenilikler ise ne diye sorarsanız bu. <laughs> Alt kata bir tane daha tabut koydum çünkü Margie'nin de yatacak yere ihtiyacı var. Ve o da vampir olduğu için ve o da tabutta uyuyabildiği için koymanın zarar getirmeyeceğini düşündüm. Ayrıca bu odadaki öbür yatağı da sildim ki Miranda'nın kendine odası kalsın diye. Ay sen level 2 level 2 mu oldun popo? Hadi bu. Bak Audrey, Miranda'ya ya çok iyi bakacaksın ya da onu sosyal servise vereceğiz.
Hushma.
Gerçekten Miranda çok iyi bir bebek olmak zorunda. Çok başarılı birisi olacak. Okay? You understand me? Hmm? Ne yapalım? Mesela dans etmeyi öğretebiliriz şu anda. Listen to music değil tabii ki. Ne yapıyor? Aa, tuvalete götürüyor. Aferin Audrey'e, aferin. <laughs> Bu arada bu bölümde yapmayı planladığım bir şey. Şimdi Juvenile ve Audrey'nin arası bayağı iyi ya.
Oh.
Ben diyorum ki bu bölümde evlensinler bunlar. Artık zamanı geldi. Ve yorumlarınızı da okudum bu arada, yine herkes çok fazla yorum yapmış. Çok teşekkür ederim. Caleb'ın da ya da Caleb nasıl okunduğunu tam bilmiyorum.
Huh.
Margie ya da Miranda büyüdüğünde ikisinden birisine yapmak, yani aralarını yapmak çok iyi olur dedi ve bence de çok iyi bir fikir. Çünkü Caleb zaten vampir olduğu için büyümüyor. Bak tam Caleb diyorduk, Caleb aradı. If I want to go over his house and hang out. If I want to go over to his house? No. Hep bizi evine çağırıyorsun, sen gelmiyorsun Caleb son zamanlarda. Poponu patlatıyorsun bakıyorum. Aa. Çiş zamanı nasıl?
Huh.
Mirandacığım.
Nerfa Frosh.
Her neyse, bence biz biraz şeye bakalım şimdi, vampir olaylarına. Evet, dark meditasyon yapması lazım Juvenile'ın. Burada niye sana 7 tabut koydum o kadar güzel, buraya yatmış salak. Are you like not realizing that I put another coffin here? Vampir, dark meditasyon. Zaten acıkmışsın. Daha çok kana susamışsın. Birisini mi yesek? Ya da içsek kanını.
Bu arada bu plazma ağacı da büyüdü ve yani görüyor musunuz ne kadar garip bir ağaç olduğunu? Mor ışıklar falan var üstünde. Bildiğiniz kan ağacı. Çok korkunç. Bunlara da hiç bakamadım ama. Neyse, zaten akşam oldu sayılır. Bence şunları bir sulayabilirsin. Juvenile, yoksa ölecekler ki zaten ölüyorlar. Aynen ölüyorlar. <laughs> Meditasyonu bitirdikten sonra çünkü şey düşüktü biraz. Vampire enerjisi. Bunları da henüz yapamıyoruz çünkü PowerPoint'imiz yok. Onun için vampir şeyler yapmalıyız. Audrey'le de çok ilgilenemedim bu konuda ama. Purchase the Vampire Creation Power.
Olami Fanab. Fibalo Doyam. Ginu Shunta.
Şey diyor, Vampire Creation Power alabilirsin diyor. Oo, istersek biz de şeyiz. Hatta olmuşuz bile Minor Vampire, değil mi? Aynen olmuşuz. Aa, Vampire Creation Power hangisi ama bilmiyorum. Bu, bu, bu. Aha bu. Ha, başka simleri vampire dönüştürme gücü. Tamam, 3 olsun, onu alırız. Nice, nice, nice. Etrafı çiş yaptın de. Aa, bunu da silmek zorunda kalıyorum sonra ben. Ay valla. Emme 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 emme. Yemek istemiyorsun Miranda. Hiçbir şey istemiyorsun. Bana benim gözümü boyama. Gel şurada bunları oyna. Toddler videoları izle, birisi ağlıyor. Margie niye ağlıyor? Margie ağlıyordu. You cannot cry, Margie. Juvenile ödümü kopardın. Ah. Ne diyor? Tell dirty joke? No. You can't do that. You can't do that. Şimdi birisini içmeliyiz acilen. Aha. Bir av. Hacer el Kamani Italiano Portibet. Ama bu vampirmiş. Vampire, Vampire Diaries, hello. Bu kim? Bjorn Bjergsen. Ha. O zaman seni içelim. Ask for permission diyeceğim bu sefer, yoksa kötü hissediyor. Yalnız izin vermezsen olacak bilmiyorum. Kim be? Kesin Caleb. Ay. Oo, Caleb'ı görüyor musunuz? Diyor ki Juvenile'la çıkmaya başladığınızı duydum. İşte yeni erkek arkadaşına tebrikler diyor böyle ama şey, hani sanki sarkastik gibime geldi. <laughs> Ya değil sarkastik de hani şu an bizim yaşadıklarımıza göre sarkastik kalıyor.
Oh, Dolphus Rabuda.
Bakalım izin verecek misin? Aha vallahi verdi izin. Burada Miranda'nın doğum günü.
Oh, nay, Yipsy.
Vermedi mi?
Snurs.
Anladık be, tamam.
Shroop.
Aa, diyor ki içemezsin benden. E küçük bir yudum alsak ne olur? Hadi hadi hadi. Halüsinasyon yapalım sana. <laughs> Hadi hadi. İzin verirsin küçücük. Ne? Aa, pisliğe bak, kaçtı. Neyse. Aa, o zaman başkası buluruz. Madem o yok o zaman. O zaman o zaman o zaman. Yine Dominik'e mi kaldık? Pardon, Marcus. Niye buna Dominik diyesim geliyor bilmiyorum ama. Au, au, kulağım çok kaşındı. Tamam, drink. İlk önce bence soralım ya. Ama sormaya da izin vermiyor ki. Vampire dönüştürmeyelim. Tamam, drink plasma. Small drink yapalım yani yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Sorunca izin vermiyorlar çünkü. Just go there. Just go there. Go there.
Üzgünüm ama içmek zorundayım yani. Susadım. Sorry Mori. Neyse, onu içerken biz de... Aa, niye üzüldün?
Chima Rimple.
Potty kazası.
Gorg.
Miranda Little Boo Boo yapmış. Aa, <laughs> Potty kazası demesi çok komik, her neyse. Bu arada Audrey'nin şeyine bakalım biraz bence. Kitabı okumasına, çünkü Vampire Lore skill'i hala düşük. Sanırım level kaç? 7. O zaman ikinci kitaptaydık, değil mi? Yani bu. Bunu okumaya devam et. Juvenile devam edebiliyor mu bilmiyorum ama. Bak işte şimdi suçlu hissediyor Juvenile. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Ya bu zor bir şeymiş ya. Acaba bu weakness'ı seçmese miydim? Ama artık çok geç. Sloppy drinker. Ama bu güneşe çıkma şey de korkunç yani. Güneşe çıktığın anda ölüyorsun. Düşünebiliyor musunuz bunu? Ben yapamam. Yani bir anda, çünkü kendisi de bazen kazara çıkabiliyor. Sonra seri bir anda çöp olmasın. Like I can't take the risk. Neyse, o zaman sen kendini bir aynada sakinleştir. Try to calm down. İstersen şuradan bir sakinleştirici içki iç. Bunlar çünkü yardımcı oluyor Spa Day'den geldiği için. Ve sonra siz artık Audrey ile evlenin. Yani gece de oldu. Hatta parti verin. Gerçi hiç öpüştünüz mü? Siz öpüşmediniz bile. Oh my god. Oh my god. Like oh my god. Bu arada Vampire Lore level'ı 13 olmuş. Juvenile'ın bayağı iyi. Bu arada birisi bana evi değiştirmemi söyledi. Ben açıkçası şu an değiştirmek için neden görmüyorum ama hani yakında belki değiştirebilirim. Bilmiyorum. Yani ev hakkında o kadar çok yorum geldi ki böyle ne yapacağımı şaşırdım. Birisi çok karanlık diyor, birisi harika diyor, değiştirme sakın. Birisi işte City Living'e geç diyor, birisi kafam gerçekten gitti ama hani yakında değiştireceğim. <laughs> O yüzden herkesin istediği olacak. So calm down, calm down. Margie, ne yapıyorsun ya? Vampirsin anladık ama şunu temizle. No, throw away. Ha, çöp yok. Peki çöp alalım o zaman. Trash. Just like my life. Normal bir çöp alalım. Şu iyi. Al buraya koy bunu. Sonunda çöpe at. Yeter artık. Ne? Throw away. Tamam, siz de artık doğum günü, ay doğum günü diyorum. Düğün partisini ya da şeyini verin. Ne boksa. Ama siz öpüştünüz mü? Hiç öpüşmediniz. First kiss yapın ya da bilmiyorum. Embrace. Gerçekten şu an hani sonra düğünde böyle sorun çıkarsa ağlarım. Heh, tamam, embrace yaptınız, iyi bari. Offer to turn değil tabii ki çünkü zaten o da vampir. Vampire of course not. Command yapabiliyoruz ama neyse, yapmayalım. Romance. Declare eternal love. Sonsuz aşkını itiraf et ona. Wow. Miranda ne yapıyor? Miranda. Burada wander yap bence sen bir. Ya da bir ağla. Sonra wander yap.
Niye ağla dedim bilmiyorum ama böyle... Neyse artık. Yeter artık, bırakın sarılmayı birbirinize. Mod poponuzu patlattı.
Darvini Zong. Avenue Smishy.
Propose yapalım mı?
<laughs> Brugi.
Bence first, ama dur. Flirty olsunlar, öyle first look yapalım.
Grenea.
Ah.
Yakalau Dunba.
Express fond their compliment appearance.
Rugi Payun.
Romance, blow a kiss. Whisper seductively güzel gözüküyor.
Oh, Yabahorm.
Bunu yapabilirsiniz.
Benorf Nurks.
İnanıyorum size.
Inja, Inja, Espa.
Hayır Caleb, hayır. Şimdi Caleb evleneceğimizi duydu ya, hemen böyle ikimize şey oldu. Aa, ne haber, nasıl gidiyor? Aa, Audrey, seni uzun süredir görmüyorum. Aa, Juvenile, neden tanışmıyoruz falan. <laughs> Geber. Hadi hadi. Bu Margie ne yapıyor anlamıyorum. Hala toddler şeyinden çıkamamış galiba. Evresinden. Ama aşk gidiyor. Olamaz.
Chew.
Oh, Badish.
Ah, salt kiss.
Hana wana.
Ay, bir flirt olamadınız yani gerçekten. Bence öpmeli artık değil mi? Zamanı geldi. <gasps> Uncomfortable. Olamaz. İçki içmesi lazım. Çabuk plazmanı iç. İç iç iç.
Nay.
İyi ki şey değil. Heh, tamam. Artık Allah aşkına öp şunu. Hadi zamanı geldi. Öpebilirsin Juvenile. Öpebilirsin. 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 No! Caleb no, yeter artık. Caleb yavşadı bize bildiğin. <gasps> Öpüşüyorlar, öpüşüyorlar, öpüşüyorlar. Öptüler. Tamam, bu çok önemli bir tablo. Herkes onları <laughs> izliyor. Margie, <laughs> bu tablo çok komik değil mi? Şimdi Margie onları izliyor. Bunlar öpüşüyor. Miranda da arkada başka dünyada. <laughs> Dünyanın en komik tablosu falan şu anda bu. Neyse, iyi bari, başarılı geçti. Uzatmayalım artık, düğün zamanı hadi. Time for a birthday party. Ama diyorum ki ben acaba biraz daha öpüşüp mü şey yapsalar? Oh. Oha! Ne?
Gorsoy.
Tabutta woohoo yapabiliyor mular?
Niminu Frigla.
What? Tamam, şu an korkuyorum.
Gamerish Brihe.
Şu an bayağı korkuyorum. Woohoo in coffin. Denesek mi? Hadi deneyelim, çok merak ettim şu anda. Gerçekten merak ettim. Tamam, tabutta woohoo yapacaklar. Arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Umarım sorun çıkmaz. Aha, yapacaklar. <laughs> Çok korkuyorum. Ha, oraya ikisi nasıl sığsın ki? What the fuck? Yani gerçi sar büyük alan varmış ama çok da büyük.
Wasimfu.
Aa. Oh. <laughs> Yok artık. Yok artık. Çalan şarkıyı duyuyor musunuz? Bu ne? <laughs> Korkuyorum. Gerçekten korkuyorum şu anda. İnanmıyorum. Tamam artık durun yeter. Rated M. Rated M. Enough. Duvarı kırdınız oha. Yarasalar çıktı. Aa! <laughs> Bu ne? Tamam, Sims 4 de Rated M kesinlikle o yüzden. <laughs> Abi çok komik, bu ne? Hala uçuyor tabut. What the fuck? Gerçekten çok komik olaylar yaşanıyor şu anda. Evet tamam, bunu hiç beklemiyordum ama yaşandı. <laughs> Her neyse ben diyorum ki ama şimdi saat 1 oldu. Nasıl düğün yapacağız? Yarın da sabah yapamayız. O zaman yarına kaldı. Tamam, yarın kesinlikle düğün yapıyoruz ve bu bölümü bitiriyoruz. Çünkü düğün önemli bir şey. O zaman Juvenile bize ne yapsın? Tabii ki de Dark meditasyon yapsın. Ya da kitabını mı okur? Kitabını okusun. Daha önemli kitap. Come here and read your book. Ansiklopedisini okusun. O da aynı şey yapsın. Hatta meditasyon bile yapabilir. Empire Dark Meditation. Peki Margie ile ne yapacağız? Ben hiçbir şekilde bir fikrim yok yani Margie ile ne yapacağımı. Organ çalabiliyor mu Margie? Aa çalabiliyor, süper, o zaman organ çalsın. Yay! La la la. Margie niye? Ay Margie diyorum. Miranda niye üzgün? Uykusu var. Uykusu var. Read Miranda to sleep. Miranda yalnız iyi bir çocuk ha. <clears throat> Yani o kadar kötü şey olmuyor. İhtiyaçları çok çabuk düşmüyor. O yüzden seviyorum Miranda'yı. Tak tak. Şuna içsenize bu arada. Belki sizi sakinleştirir. Fizzy drink iç. Dur, ilk önce onu okuması lazım.
Nibahana Zarkini.
Çok tatlı değil mi lay? Tam bir aile lay.
Unblazaffle Habiri Shirsha. Emilia Perniqua.
<laughs> Bu da burada kendi çapında takılıyor. <clears throat> Bu arada birisi şey demişti. Margie büyüdüğünde gotik yap demişti. Ondan biraz ilham alarak kıyafetlerini yaptım açıkçası ve iyi fikir gibi ya. Margie gotik olabilir. Her ne kadar bu şeyi ona uymasa bile Social Butterfly. Galiba bunu değiştirebiliyoruz zaten değil mi? Aynen değiştirebiliyoruz. Güzel. Değil mi? Seçebiliyoruz aynen. Neyse bu önemli değil, tamam. Gotik olması bence bayağı iyi olur çünkü zaten vampir. Hani tam oturur, cuk diye oturur. <coughs> Ölüyorum pardon. O sırada o zaman <clears throat> bayağı enerjik hissediyor Audrey. Bence bir koşuya çıksın. Hatta vampir avına çıksın ama kan içemez ki Audrey. Bu arada burası düğünün olacağı yer. Şu an söylüyorum size. Galeriden indirdim. Vampire Wedding yazdığınızda direkt bulabilirsiniz. Yani 2-3 tane ev var zaten. Arasından buna benzeyeni seçin. Bu gayet güzel bir yer evlenmek için. Ben burayı kullanacağım ve umarım güzel bir düğün olur. Bence çok güzel olacak çünkü tam bir vampir ortamı. Bunlar ne yapıyor burada?
Siz ne ayak?
Dravoice Nerzi.
Ayak. Ayak diyorum, aya geliyor. Abi anlamıyorum bu olayı. I just don't get it. Şunu bir sil. Clean up. Ne oluyor? Bir şey oldu ama. <laughs> Juvenile sakinleş. Tamam. Juvenile bir ava çıksın. You need to drink a person. Merhaba canım. Hacarcım ama sen vampirsin Hacarcım. Kimse yok mu? Burada birileri vardı az önce. Kaçtılar tabii şimdi vampir avına çıkacağım duyduğumda. Burada birileri var mı? Çok karanlık burası. This place is so dark. Aha birisi. Aya! Ama Aya vampirdi değil mi? Lanet olsun. Lanet olsun. Aa, bu kim? Aha bak bu vampir değil belki. Vampir değil, yaşasın. Aa, şimdi büyük bir şekilde içersek iyi olmuyor. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Yusuf vampir mi? <clears throat> Yusuf'la ne ara aramız iyi oldu bilmiyorum ama iyi. Yusuf'u çağıralım.
Yanabi!
Invite. Caleb'dan da içemeyiz zaten, vampir değil. Peki Yusuf'u çağır bakalım vampir mi?
Twi Mosh, Naguna Shell.
Ya uyuyor ya, şaka mısın? Neyse o zaman plazmaya kaldık. Üzüldüm. <clears throat> O zaman sen buradan bu kitabı oku monsieur. Bir şey söyleyeceğim, başka şey var mı? Vampire Ansiklopedisi sanırım yok. Vampire Secrets, Purchase, Vampire Tomes, Encyclopedia, Ultimate Vampire Tome bu nedir? Bunun olduğunu bilmiyorum. Ultimate Vampire Compendium. Ha bu hepsi galiba. Bunu merak ettim. Okuyabiliyor muyuz? Bunu okuyalım o zaman. Bırak onu. Margie kafamı şişirdin ya. Yeter. Yeter. Enough. Go pee. Go pee. Use. Tamam, Juvenile kitabını okuyor. Audrey de artık normal formuna dönebilir bence çünkü sıkıldı artık bu. Şunu kapayalım. Başım şişti. Onun dışında. Kitabını oku madem.
Buena Fuin, Quink.
Aa, bu muydu? Yok, bu level 3. Then where's level 2?
Hilaria Zakuni.
Heh, burada. Bunu oku.
Ah.
Aa, onun dışında Juvenile ava çıksaydı daha iyi olacaktı ama ya. Şu an sinir oldum. Oo, bunlar büyümüş. Oh la la. Oha, sivrisinekleri yiyor. Sivrisinekleri yiyor. Çok havalı. Bunu harvest yapalım mı? Merak ettim şu Wolfsbane Flower tam olarak ne işe yarıyor diye. İstersek bunu da harvest yapabiliyoruz. Ha, yapamıyoruz. Oha. Adam ödüm koptu. Aldık mı? Galiba aldık. Vampire Boredom. <laughs> Kitap okumaktan sıkıldı artık. Nerede? Bu mu? Yani bu. Wolfsbane. Yersek ne oluyor? When used as an ingredient in food and drink, it will affect the nocturnally oriented.
Anlamadım. Yani normal yediğinde bir işe yaramıyor ama bir yemeğe ya da içkiye karıştırdığında bir şeyler oluyor diyor. Ne yap? Deneyelim mi? Çok merak ettim şu anda. Ekleyebiliyor muyuz içine?
Was.
Yok, ekleyemiyoruz herhalde. Bilmiyorum. Ama yapabiliyor olmamız lazım. Plasma fruit salad. Plazma salatası yapabiliyor muyuz? Yapalım. Çok merak ettim. Aa. Yalnız o Audrey için birebir yani. Şu an Audrey yaşadı. Plazma salatası nedir Allah aşkına? You're scary. Neyse, Margie de yer. Şimdiden plazmaya alışır. <laughs> Kokluyor. O kan. O bir kan. Bu ne abi, karpuz mu kesiyorsun?
Intra.
Enca enca. Plazma salatası dediğin içinde niye elma, armut, karpuz falan olur Juvenile? Bence yemek yapmayı bilmiyor Juvenile. Gerçekten. Kafasına göre karıştırıyor. Ve affedersin ama iğrenç gözüküyor. Gerçekten kan ve organlı bir şeye benziyor. I think I'm gonna puke. I think I'm gonna puke. Bu arada diyorum ki ben
Your Gazette.
artık Audrey'nin şu PowerPoint'ini yükselteyim. Ama nedense olmuyor. Ha, yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. Üzücü. Üzücü. Plazmanı iç çabuk. Drink. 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 Aha, yaptı salatayı. Bu mu? Bu ne be? Mor, kırmızı olması gerekmiyor. Yeme sakın bunu. Juvenile, öldürürsün insanları. Çabuk. Clean up. <gasps> Margie yiyor. Margie, yeme, öleceksin. Don't eat that. You're gonna die. You cannot eat that. O sırada sen de bir dark form, meditasyon neyse artık onları yap. Her ne kadar çok gerekmiyor olsa bile. Juvenile niye dışarı çıktı? He, anladım. Ha, o zaman bence şöyle yapalım. Ben geceye kadar oynatayım bunları. Geceleyin gelsin ve düğüne geçelim artık. Çünkü şu an çok yapacak bir şey yok. O yüzden geceleyin görüşürüz. Tekrar merhaba ve şu anda akşam artık 7'ye doğru geliyor ve bence artık evlenmenin iyi bir zamanı diyecektim ki Audrey tuvaletle <laughs> konuşuyor. Her neyse, bence direkt artık düğünün planlayalım. Buradan plan a social event please, Audrey.
Halabriv.
Hello bro. <laughs> Yes. Tamam. Oo, bu nedir? Ha, bu tam neyse. <laughs> Acaba yeni parti geldi mi? Gelmedi değil mi? Nice. Uzun süredir parti vermiyorum Sims 4'te. Bence artık bir adet wedding yapalım. Prestige event. Ne? You must be engaged to... Ay, daha bunlar nişanlı değiller. <laughs> Uyan Juvenile, uyan.
Nişanlanmanız lazım. Gel çabuk nişanlan. <laughs> Komik gerçekten. Tamam, Carries de sonra da artık şeyi yap. Yani teklif et.
Tridna Luma.
<laughs> Niye tense? Hello.
Oh.
Hello.
Alingo.
Sakinleştir, sakinleştir onu. Galiba cebinde bozuk bir şey var, değil mi? Ha bunun yüzünden mi?
Sinara.
Yo, değil.
Rimple Creepo.
Unchallenged. Yo, bundan da değil.
Creepo Nuge.
Sanırım şeyden dolayı. Dur, bu onu rahatsız ediyor.
Gorsoy.
Plasma fruit. Bunu bir çöpe atalım. Bir de şey.
Brie.
Şu an biraz sıkıldığı için böyle.
Crude.
Kilo Zabor.
Neyse, bir sakinleşsin ama.
Snoble Kator.
Allah Allah.
Shina Corbef.
Complain about problems'ın diyelim ya da bunu yapma.
Arvini. Boucharp Kumiao.
<clears throat> Bence artık bir adet öpücük daha yapabilirsiniz.
Bomzoid Dimpish.
Neva. Swemptis A. Elfna.
Ama niye yapamıyorlar? Kiss please. Ne? Ne? Miranda mı büyüdü? Miranda büyümüş. İnanmıyorum. Ay, doğum gününü yapmayı unuttuk. Tamam, bu hızlı gelişti. O zaman Miranda da kreatif mi olsun? <laughs> Ay, kafam gitti şu anda. Neyse, motor olsun. İnanmıyorum. Miranda nasıl... Ay, üzüldüm şu anda. Perfectionist olsun o da. Nasıl büyüdün? Nasıl büyüyüşünü kaçırdık Miranda? Çok çabuk büyüdün. <clears throat> Ben de diyorum Audrey nereye gidiyor? Üzdü şu anda. Tam bırak artık, nişanlanın çabuk. Neyse, bu yoga yapsın, belki sakinleşir aynen. Tamam. Oldu mu? Artık nişanlan. <laughs> Hızlı. Woohoo. Woohoo değil. Propose. Kiss, then propose. Bir tensken propose yapmak istemiyorum. Sonra kabul etmeyecek, korkuyorum. Kes Caleb, kes. Heh. Bir öpüşün. Yaşasın. Yaşasın.
Mersha?
Yay!
<laughs> Yibs!
Ne oldu? He, susadı. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
No.
<laughs>
Lenu. Lenu. Oh.
Bebek gibi sallıyor şu anda Audrey'i. Okay, chill, chill.
Sturm Jasa.
Şimdi şu anda aynı zamanda Audrey'nin, ay, Juvenile'ın birisini içmesi lazım. Acaba Miranda'yı içebiliyor mu?
Ha.
İçemez değil mi? O bir çocuk. Aynen, içemez.
Arvini Zonzo.
Nice. O zaman artık düğünü yapalım.
Abini Shrosies.
Çünkü zamanımız azaldı.
Nuloy.
Plan a social event. Hızlı. Miranda'ya ne oldu? Miranda...
Wabarani Charib.
Ay, doğum gününü yapmadığımız için çok üzüldüm Miranda. Sesim çatlıyor. <clears throat> Tamam, yeter. Wedding. Let's put Audrey host tabii ki. Guest. Tamam, şimdi Caleb, Yusuf, Ladislaus, Miranda ve Margie. Bu kadar yeter. Entertainer'e gerek alalım. <clears throat> Mixologist hayır. Ve bu kadar yeter.
The Vator. Aa, niye seçemiyoruz? Orayı niye seçemiyoruz şu anda? Bir dakika durun, hemen oraya bakmam lazım. Hızlı. Just go to manage worlds. Quick! Tamam, sanırım bir sorun var ve maalesef wedding event olmuyor. Çünkü nişanlı oldukları halde nişanlı değiller diyor. Ve bu bayağı sinirimi bozdu ama diyorum ki ben şu anda direkt şeye gitsinler. Plan a social event yerine direkt travel diyelim. Şuradan Audrey ile beraber oraya git ve orada artık kimsesiz bir şekilde evlen yani, yapacak başka bir şey yok. Just go there. Freaking go there. Abi evlenmek bu kadar zor mu olur? Gerçekten inanmıyorum şu an Sims'e. Ve geldik hele şükür. Direkt şey bürünün artık bürünün yalnız. Outfits. Change into formal please. Sen de formal. Madame. Formalı bu mu? İğrenç. Dur neyse vampir olmasın. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Gelin buraya ve evlenin hadi. Kimse yok. Kendi başınıza evlenin. Get married to Audrey Wonderby. Plan a wedding event yapamıyor muyum? Gerçekten yapamıyor muyum? <clears throat> Bak izin vermiyor. Çok saçma. You must be engaged to get married diyor da zaten nişanlılar. Tekrar mı nişanlanmam lazım? Are you popo? Are you popo? Propose yok. Yok yok yok. Neyse artık doğum günü olmadan şey yapacağız. Yani daha çok parti olmadan evlenecekler. Bu da iyi. Olsun. Olsun. Get married to Audrey Wonderby. Zaten bu vampirler kendi çapında evlenir. Yani şeye gerek yok. Bu arada ortamın güzelliğini görüyor musunuz? Hani bayağı sevilmi bir ortam. Aha!
Daisy.
<clears throat> Ya.
Nabil.
Ya sen ciddi misin? Evlenirken bile mod mu? Are you freaking kidding me? Şaka gibi. Hadi artık he.
Marsha Harvin. <laughs>
Geçirin şu yüzükleri.
Bruce Rex.
Come on, come on. Yeminini et.
Amuki Shuna.
Come on.
Chub.
Bak size o kadar ortam hazırladım yani.
Oh.
Juvenile ve Audrey, come on.
Oh.
What's up?
Heh.
Vark Chorg.
Oh.
Sonunda.
Ilani.
Kimse yok ama artık varmış gibi davranacağız.
Herb. Pomeray. Arabrup.
Ya.
Oh.
Ya. Kes. Biz burada evleniyoruz. Bak bu güzel bir fotoğraf olabilir. <laughs> Yay. Artık evliler. Woohoo. Kimsesiz düğün. Woohoo. Neyse ileride belki başka parti veririz. Çünkü oyun bizi şu an nişanlı bile saymıyor. Popo oyun. Popo Sims. Passionate kiss yap. Ve çabuk eve dönün. <laughs> Abi Juvenile'ın tipini görüyor musunuz? Ne kadar böyle şey. You can have your married Sims move in together by using the split and merge button. Aa, gerek yok çünkü aynı ailedeler. O yüzden.
Mm.
Yay! Bitti. Bu kadar. <laughs> Ben de daha güzel bir parti yaparız diye düşünüyordum ama sağ olsun oyun çok güzel yardımcı oldu bize. Tamam, eve dönün.
Uh-huh.
Yay! Bu kadardı.
Home. Let me go home. Tamam, geldik ve evliler artık. Hani şaka gibi ama evliler. Aa, o açıdan mutluyum. Bu arada bizim Miranda'ya bakıp değiştirsek mi? <laughs> Miranda çok tatlı değil mi ya? Miranda böyle çok mutlu falan. Her şeyden memnun. Tamam, evlendiklerine göre
Oh, Snurb.
ben diyorum ki bu bölümü burada bitireyim. Her ne kadar istediğim gibi gitmeyen bir bölüm olsa bile umarım bu bölümde de yapabileceklerimi göstermişimdir. Yani artık ne dediğimi bile bilmiyorum. O yüzden bir sonraki The Sims 4 Vampires bölümünde görüşene kadar kendinize iyi bakın ve bye bye.
Oh, ah.